Hakem Zorbay Küçük düdüğünü çaldı. Mücadele başlıyor, iki takıma da başarılar. Aliti. Janvier. Tek top Richard'a. Richard etkili geliyor şimdi Alanyaspor'a. Derjonay baktı içeriye. Onun ortası arka direk Efecan kafayı vurdu Slovik. İkinci pozisyon Makuta gol! sekizinci dakika Makuta ile golü buluyor. Alanyaspor bir sıfır önde. Topa daha çok sahip olan takım olarak mücadelenin ilk dakikalarında sahada pas yaparak rakip kaleye yaklaşmıştı Alanyaspor. Yine iyi paslaşmalarla geldiler. Arka direkte Efecan bomboş. Kafayı vurdu Slovik. Makuta şans ikinci kez ayağına geldi ve ikinci de golü attı. Luka Prip oyun devam etti. Pedrinho'nun sakatlığı var Konyaspor'da. Luka Prip döndü yüzünü rakibine. Zorladı Luka Prip orta hazırlığında. Luka Prip seken top ceza sahası içi. Umut Nayır vurdu, Ertuğrul. Çok iyi çıkardı. Yakın mesafe. Ertuğrul topu dışarıya gönderiyor, korner. Luka Prip. Luka Prip bir çalım sıyrıldı Efecan'dan. Luka Prip Makuta'da karşıladı. Efecan baskı yaptı ve topu geri aldı, takımına getirdi. Efecan yanında Richard. Onun koşu yoluna doğru oynadı. Vank ve Cordova ceza sahasında. Richard baktı içeriye. Richard orta en uzak nokta. Janvier vuruyor, direkten döndü. İkinci pozisyon gol. Cordova. Kale önünde kafayı vurdu, golü attı Cordova. elli dördüncü dakika. iki sıfır yakalıyor Alanyaspor. Çok hızlı geldiler. Çabuk geldiler. Golü de attılar.
Tunahan. Tunahan harika bir pas Melih İbrahimoğlu'nun önüne doğru. Melih İbrahimoğlu ortayı da yaptı. Yusuf Erdoğan vurdu kalecinin üzerine. Ertuğrul kontrol ediyor. Tunahan oyuna girdikten sonra özellikle birebir de çok etkili. Hücum hattında Konyaspor'un Tunahan yine çekti sağına. Yusuf'la mücadelesini sürdürüyor. Yardım da geldi Richard'tan. Tunahan faul yapıyor. Yusuf yerde, kart çıkacak. Tunahan Taşçı yetmiş dördüncü dakika sarı kart gördü. Hadergjonaj kazandı şimdi Hadergjonaj'dan Rony Lopes'e doğru. Rony Lopes sekseninci dakika etkili geliyor Alanyaspor. Rony Lopes yerden Cordova vurdu Slovik. Uzandı topu, korner attı Slovik. Üçüncü gole çok yaklaştı Alanyaspor. Ceza sahasında üç arkadaşı var. Tunahan yaptı ortayı, arka direkte Yusuf Erdoğan kafayla çevirdi Richard. Boşta kaldı. Guilherme vuruyor. Guilherme savunma. Elle oynama beklentisi vardı Guilherme'nin. Pas Tunahan yine baktı ceza sahasına doğru, orta. Jevtovic sekti, kale önünde dışarıya gidiyor. Kale sahasında dokunamadı Umut Nayır. Yerden oynadı Adil Olcan, kontrol arada bıraktı. Blaž Kramer vuruyor, Blaž Kramer. Top ağlara gitti ama yardımcı hakem bayrağını da kaldırdı. Offside. doksan artı ikinci dakika. Blaž Kramer topu ağlara gönderdi ancak bayrak havada. Tunahan Bazur kontrol etti. Ara pası Hadergjonaj'a takıldı. Tekrar aldı Bazur. Topuk pası Yusuf Erdoğan'a. Şık bir çalım geldi Yusuf'tan. Yusuf Erdoğan orta, kafa gol! Blaž Kramer. doksan artı altıncı dakika. Golü buluyor Tümosan Konyaspor. Golün santrası olmadı. Maç bitti.